Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Alemlerin Rabbi olan, bizi yokluktan varlık alemine çıkaran, ruhlarımıza nefesinden üfleyip bizi halk eden Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun en sevgili kulu, kainatın yüzü suyu hürmetine vücuda getirildiği Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına ve onun nurlu yolunu takip eden tüm gönül dostlarına, dertli gönüllere, umut arayan ruhlara binlerce salat ve selam olsun. Allah'ın selameti, mağfireti, sekineti ve bitmek bilmeyen bereketi üzerinize, kalplerinizin en derin köşelerine olsun kıymetli yol arkadaşım. İnsan bazen öyle bir yorgunluğun içine düşer ki sanki omuzlarında dünyanın bütün yükünü taşıyormuş gibi hisseder. Hani o meşhur ifadeyle canı burnuna gelmek vardır ya, işte tam o sınırda durursunuz. Çabalarsınız, koşturursunuz, uykusuz geceler boyu planlar yaparsınız, dular edersiniz ama sanki vurduğunuz her kapı yüzünüze kilitlenir. Bir belirsizlik sarmalı içinde neden olmuyor sorusu beyninizin içinde yankılanıp durur. Kararsızlık bir sis gibi çöker zihninize, önünüzü göremezsiniz. Sabırsızlık bir ateş gibi yakar içinizi. Daha ne kadar bekleyeceğim, bu karanlık ne zaman bitecek dersiniz. Belki bir iş yerinde haksızlığa uğradınız. Belki sevdiğiniz birinden beklemediğiniz bir darbe aldınız. Belki de sadece kendi içinizdeki o dipsiz boşlukla, o amansız yalnızlıkla baş başa kaldınız. İnsan bazen sadece nefes almayı bile bir lütuf değil, bir yük olarak görür hale gelir. Tam da bu anlarda, hani o ümidin ince bir iplik gibi kopmaya yaklaştığı saniyelerde, kalbimize bir serinlik, ruhumuza bir pusula lazımdır. İşte bugün o karanlık dehlizlerde elinden tutacak, seni o kuyudan çıkaracak ve sana asıl gerçeği fısıldayacak olan ilahi bir cevapla buluşuyoruz. Bu cevap, ben buradayım, seni görüyorum ve senin için bir yol hazırlıyorum diyen yüce bir muştudur. Şu an içinde bulunduğumuz zaman dilimi, bu mübarek vakitler aslında bu cevabı anlamak için ne kadar büyük bir nimet. Mübarek, üç ayların o ilk nefesi olan Recep-i Şerif ayının gölgesindeyiz. Recep ayı, Allah'ın ayı olarak bilinir. Sessizliğin, tevbenin, ekimin ve hazırlığın ayıdır.
Tıpkı kışın ayazında toprağın altına saklanan bir tohumun bahardaki fethini beklediği gibi, biz de bu ayda ruhumuzun tohumlarını ekiyoruz. Recep, dertlerin döküldüğü, duaların göğe birer mektup gibi gönderildiği o mukaddes koridordur. Eğer bugün kalbinde bir darlık varsa, bil ki Recep ayının o sükuneti senin içindeki o büyük fethin doğum sancısıdır. Gelin, şimdi hep birlikte de o kutlu zamana, o nur deryası asra gidelim. Hayal edin ki yirmi üç yıl süren bir çile yolu var önünüzde. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem davasına başladığı o ilk günü düşünün. Yanında sadece birkaç kişi vardı. Alay edildiler, taşlandılar, yollarından döndürülmek için her türlü cazip teklif sunuldu. Ama o, güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz de ben bu davadan vazgeçmem, dedi. Onun bu dik duruşu aslında bugünkü senin her şeye rağmen pes etmeyeceğim diyen o yaralı kalbinin ilk kıvılcımıydı. Sonra o ağır günler geldi. Boykot yılları, Müslümanların bir mahallede hapsedildiği, ağaç kabuklarını yedikleri, çocukların açlıktan ağladığı o üç koca yıl. Hiç düşündünüz mü? Alemlerin Rabbi en sevgili kulu darda kalırken neden bir anda mucizelerle o kapıları açmadı? Çünkü asıl fetih zorluğun bağrında pişmekle başlar. İnsan o darlıkta saflaşır, o yoklukta asıl var edene bağlanır. Peygamber Efendimiz Taif'te taşlanıp ayakkabıları kanla dolduğunda bir ağacın gölgesine sığınıp "Ya Rabbi, sen benden razı olduktan sonra çektiklerimin hiçbir önemi yoktur" demişti. İşte bu teslimiyetin zirvesidir. Ve nihayet o uzun gecelerin sonunda şafak söktü. Rabbimiz sevgili Resulüne ve onun üzerinden kıyamete kadar gelecek olan tüm dertli müminlere o muazzam gerçeği bildirdi. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Yani mealiyle Allah'ın yardımı ve beklenen o fetih geldiği zaman. Burada biraz duralım kıymetli dostlar. İzâ câe yani geldiği zaman.
Burada bir kesinlik vardır, bir vaat vardır. Allah belki gelir demiyor, geldiği zaman diyor. Yani o beklediğin yardım, o hayalini kurduğun çıkış yolu, o kilitli kapıların açılması. Bunların hepsi Allah'ın katında bir takvime bağlanmış durumda. O zaman mutlaka gelecektir. Ama dikkat edin, yardım kime ait? Nasrullah, yani Allah'ın yardımı. İnsan bazen kendi zekasına, kendi çevresine, kendi birikimine o kadar güvenir ki, bu işi ben hallederim der. Ama işler ters gittiğinde yıkılır. Oysa bu ayet bize diyor ki, yardım sadece ve sadece ondandır. O dilemedikçe hiçbir kilit açılmaz, o dilemedikçe hiçbir fetih gerçekleşmez. Gündelik hayatınıza bakın, bir iş başvurusu yaparsınız, tüm şartlarınız uygundur ama bir türlü olmaz. Bir hastalıkla pençeleşirsiniz, en iyi doktorlara gidersiniz ama şifa gecikir. Neden? Çünkü Allah senin o yardımı sadece ondan istemeni, o başarının tek sahibinin o olduğunu anlamanı bekliyordur. O Nasrullah geldiğinde senin bütün o çabaların birer süs gibi fethin üzerine nakşedilir. Ama asıl faili unutmamak şartıyla. Hicretin sekizinci yılıydı. Sevgili Peygamberimiz, on bin kişilik muazzam bir ordunun başında Mekke'ye, yani o bir zamanlar hüzünle gece yarısı gizlice ayrılmak zorunda kaldığı yurduna dönüyordu. Bu, tarihin gördüğü en muazzam fetihti. Ama o ordu, bir işgal ordusu gibi değil, bir rahmet seli gibi akıyordu. Hazreti Peygamber devesinin üzerinde öyle bir tevazuyla eğilmişti ki, mübarek alnı neredeyse devenin semerine değiyordu. O an zaferin gururuyla göğsünü kabartmıyor, ben kazandım, intikam vaktidir demiyordu. Bilakis, ben sadece bir kulum ve bu zafer sadece onun lütfudur diyordu. İşte fetih budur dostlar. Fetih sadece bir şehri almak değil, kalpleri kazanmaktır. Rabbimiz şöyle devam ediyor. Ve râyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Yani ve insanların dalga dalga, bölük bölük Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman, düşünün ki dün size düşmanlık edenler bugün sizin merhametinize sığınıyorlar. Dün sizi dışlayanlar bugün sizinle aynı safta omuz omuza duruyorlar. Bu Allah'ın kalplere ilka ettiği bir sevgidir.
Bugün senin hayatında asla değişmez dediğin o insan, asla düzelmez dediğin o durum, Allah'ın bir ol demesiyle nasıl da bambaşka bir hale bürünür. İnsanlar efvaca yani bölük bölük iyiliğe, güzelliğe, hakikate koşarlar. Senin yapman gereken tek şey o yardımın geleceğine olan imanını diri tutmak ve onun belirlediği o ahlak üzere yürümektir. Peki, bu muazzam yardım geldiğinde, hayatımızdaki o beklenen düğümler çözüldüğünde, zafer sarhoşluğuyla yolumuzu kaybetme tehlikesi yaşadığımızda ne yapmalıyız? İşte ilahi reçete burada devreye giriyor. Fesebbih bihamdi rabbike vestagfir. Buyuruyor ki Mevlamız, hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan bağışlanma dile. İnsan nefsi çok gariptir. Darda kaldığında Ya Rabbi yardım et diye yalvarır, geceleri uykusuz kalıp secdeye kapanır. Ama o dert bittiğinde, o başarı geldiğinde sanki o dertleri hiç yaşamamış gibi bir rehavete kapılır. Hatta daha tehlikelisi, ben zekiyim, ben çok çalıştım, ben strateji kurdum ve başardım diyerek kibre düşer. İşte bu ayet o kibir kalesini yerle bir ediyor. Fesebbih diyor, yani Sübhanallah de. Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih et. Ya Rabbi, bu mükemmellik senin eserindir, benim değil de. Ardından bihamdi Rabbike yani elhamdülillah de. Nimeti vereni tanı, ona şükret. Ve en can alıcı noktası vestagfir yani istiğfar et, bağışlanma dile. Başarı kazanan bir insan neden bağışlanma diler diye düşünebilirsiniz. Dostlar, zafer anı imtihanın en çetin olduğu andır. O an kalbinizden geçen bir anlık ben hissi, o zamana kadar yaptığınız bütün o sabır yolculuğuna gölge düşürebilir. İstiğfar, insanı dünyevileşmekten koruyan bir zırhtır. Ya Rabbi, sen bana bu fethi verdin ama ben bu nimetin hakkını tam verememiş olabilirim, kibrime yenik düşmüş olabilirim, beni bağışla demektir. Peygamber Efendimiz Mekke'nin fethi günü binlerce insan Müslüman olurken o bir yandan da istiğfar ediyordu. Onun bu hali bize en büyük derstir.
Bir mümin en zirvedeyken bile en mütevazı olandır. Bir mümin cebi en dolu olduğunda bile mülk Allah'ındır diyebilendir. Bir mümin herkes kendisini alkışladığında bile asıl övgü alemlerin Rabbine aittir diye haykırandır. Özellikle içinde bulunduğumuz Recep ayı, tövbelerin çokça kabul edildiği, rahmetin sağanak sağanak yağdığı bir aydır. Recep ayı, kalplerimizdeki o paslanmış kilitleri açmak için bir istiğfar mevsimidir. Eğer bugün hayatında bir tıkanıklık hissediyorsan, diline bu ayeti pelesenk et. Fesebbih bihamdi Rabbike vestagfir. Rabbini tesbih et, ona hamd et ve bol bol bağışlanma dile. Göreceksin ki o istiğfarlar senin önündeki engelleri birer birer kaldıracak. Çünkü istiğfar rahmetin anahtarıdır. Surenin sonundaki o muazzam güvence ile ruhumuzu teskin edelim. İnnehu kâne tevvâbâ. Şüphesiz ki o tevbeleri çokça kabul edendir. Allah bizim hatalarımıza bakıp kapıları kapatan değil, bir estağfirullah dediğimizde o hataları silip süpüren ve bize yeni bir sayfa açandır. O tevvaptır. Yani tövbeye yönelen kulunu asla eli boş çevirmez. Sen bugün kaç yaşında olursan ol, hangi günahın yükü altında ezilirsen ezil, hangi başarısızlığın acısını çekersen çek. Onun kapısı her zaman sonuna kadar açık. O kapıya ben geldim diye gitmen, onun katında en büyük fetihtir. İnsan bazen yorulur dedik ya, ama unutma ki her yorgunluk bir dinlenmenin habercisidir. Her kış bir baharın müjdesidir. Sevgili Peygamberimiz o yirmi üç yıllık yorgunluğun sonunda bu mesajla ödüllendirilmişti. Sen de kendi hayatındaki o yirmi üç yıla, o yirmi üç güne ya da o yirmi üç saatlik o çetin imtihana bu gözle bak. Sabret, gayret et ve yardımın sadece ondan geleceğine inan. Zaman akıp gidiyor. Recep, Şaban derken Ramazan gelecek. Hayatın mevsimleri de böyle akıp gidiyor. Önemli olan o akışın içinde savrulmak değil, bir amaç uğruna bir imanla yol almaktır. Bugün senin yaşadığın o kararsızlık, o umut arayışı aslında Allah'ın seni kendine çağırma şeklidir.
Bırak sebepleri, bırak insanları, sadece bana dön, diyordur Mevla. Gelin, bu mübarek Recep günlerinde kalbimizdeki o kilitli kapıları istiğfarla, hamd ile ve tesbih ile zorlayalım. Ya Rabbi, yardımın ne zaman diye sormak yerine, Ya Rabbi, ben yardımına hazır mıyım diye soralım. Kendimizi düzeltelim ki dışımızdaki dünya da düzelmeye başlasın. Unutmayın, Allah bir kavmin halini onlar kendi iç dünyalarını değiştirmedikçe değiştirmez. Peygamber Efendimiz ömrünün son demlerinde bu mesajın gelişiyle birlikte namazlarında, oturuşlarında ve kalkışlarında sürekli bu tesbihi tekrarlamıştır. O, her daim Rabbi ile olan o bağını diri tutmuş, bize de bu yolu miras bırakmıştır. Bizler de bugün bu mirasa sahip çıkalım. Hayatımızın her anını, her başarısını ve her sıkıntısını bu ilahi teraziye vuralım mı? Rabbim bizleri yardımı geldiğinde şükreden, fetihlere ulaştığında tevazuyu elden bırakmayan, her daim onun rızasını her şeyin üzerinde tutan kullarından eylesin. İçinde bulunduğumuz bu mübarek Recep ayını, kalplerimizin fethine, ruhlarımızın arınmasına ve tüm sıkıntılarımızın selamete ermesine vesile kılsın. Bizi, sevdiklerimizi ve tüm ümmeti Muhammed'i bağışlanmış ve razı olunmuş bir şekilde Ramazan-ı Şerif'in o büyük bayramına ulaştırsın. Yolunuz her daim aydınlık, kalbiniz huzur dolu ve fethiniz mübarek olsun. Şimdi biraz dur ve kendi hayatına, o çok istediğin ama bir türlü olmayan kapıya bak. Acaba Allah o kapıyı açtığında sen kibrine mi yenileceksin, yoksa o büyük nurun karşısında estağfirullah diyerek secdeye mi kapanacaksın? Sizin hayatınızda beklediğiniz o en büyük fetih nedir ve o fethe ulaştığınızda kalbinizden dökülecek ilk dua hangisi olacak? Lütfen bu samimi niyetinizi ve hikayenizi yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimizin dualarına şahitlik edelim, gönül bağımızı güçlendirelim. Allah'a emanet olun.